Herkese merhabalar, sayfama hoş geldiniz. Bugün sizler ile birlikte pırtım aşı yani pırtımpırt yemeği yapıyoruz. Kayseri Develi yöresine ait çok güzel, lezzetli, mayhoş hem de etli bir ana yemek. Yemeğimiz için ilk önce tencereye yarım çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. Üzerine 500 gram dana kuşbaşı et ilave ediyorum. Bu aşamada tencerenin altını açtım ve ısındı. Bunu da söylemek istiyorum. Etler renk değiştirinceye kadar yüksek ateşte kavuruyorum. Etler renk değiştirinceye kadar karıştırarak pişirelim ve mutlaka yüksek ateşte olsun. Bu önemli bir püf noktası. Buna dikkat ederek hazırlayalım. Etler tamamen renk değiştirdi ve artık hafiften su bırakıyor. Bu aşamada tencerenin kapağını kapatıyorum ve ocağın altında kısıp kısık ateşte etler yumuşayıncaya kadar ve kendi suyunu çekinceye kadar pişiriyorum. Etler pişerken de asma yaprağını hazırlıyorum. Bir büyük demet diyebilirim. Asma yaprağının miktarı olarak yaklaşık 200-300 gram. Taze olarak kullanıyorum. Eğer ki taze asma yaprağınız yok ise salamura da kullanabilirsiniz. Sap kısımlarını kopardıktan sonra bakın elim ile parçalıyorum ve kabıma bırakıyorum. Büyük bir demet, söylediğim gibi 200-300 gram yaprak kullanıyorum. Özelliği asma yaprağı ile yapılması çok lezzetli. Yaprağın vermiş olduğu lezzet harika oluyor. Bu şekilde yapraklarını yırtıp hazırladıktan sonra bol suda yıkayıp süzdürüyorum. Eti kontrol ediyorum. Bakın kendi suyunu bıraktı. Bu suyu da çekinceye kadar pişiriyorum. Kendi suyunu çekinceye kadar etleri pişirdim. Kendi suyunu çektiğinde lütfen etinizi kontrol edin. Etin bazısı genç pişebiliyor. Eğer ki etiniz pişmemiş ise bir miktar sıcak su ilave edip yumuşayıncaya kadar pişirin lütfen. Benim etlerim kendi suyunu çekinceye kadar lokum gibi piştiler. Hemen bir tane de kontrol ettim. Pişen etlerin üzerine bir büyük yemeklik doğranmış kuru soğan ekliyorum ve soğan ile birlikte kavuruyorum.
Soğanlar diriliğini kaybedinceye kadar kavurmamız yeterli. Çok güzel bir şekilde kavruldu gördüğünüz gibi. Üzerine 1 yemek kaşığı karışık salça ekliyorum. Salçanın üzerine 2 diş doğranmış sarımsak ekliyorum. Birlikte salçanın çiğ kokusu çıkıncaya kadar kavuruyorum. Salçanın çiğ kokusu çıktıktan sonra hazırlamış olduğum, yırtıp bol suda yıkadığım asma yapraklarını ekliyorum ve karıştırıyorum. Sıcaklığı ile birlikte yapraklar hemen yumuşadı. Karıştırdıktan sonra artık üzerine 1 su bardağı haşlanmış buğday, 1,5 su bardağı haşlanmış nohut ekliyorum. 2 su bardağı et suyu ilave ediyorum. Ekstra lezzet verecek, mutlaka et suyu kullanmanızı öneririm. Birer çay kaşığı pul biber ve karabiber ekliyorum. 1,5 tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Bunlar tabii ki sizlerin damak zevkinize kalmış. Miktarları siz nasıl seviyorsanız o şekilde de ayarlayabilirsiniz. Yaprağını bol seviyorsanız daha bol da ilave edebilirsiniz. Artık gördüğünüz gibi güzelce karıştırıyorum. Yemeği güzelce karıştırdıktan sonra üzerine sıcak su ekliyorum. Sıcak su da üzerini hafif geçecek kadar, çok fazla eklememize gerek yok. Malzemelerimiz pişmiş olduğu için sadece özleşinceye kadar pişiriyoruz. Sıcak suyunu ilave ettim. Bakın tekrar karıştırıyorum. Söylediğim gibi bol asma yapraklı olması gerekiyor. Sizler daha fazla yapraklı seviyorsanız bir miktar daha ekleyebilirsiniz. Artık güzelce karıştı. Tencerenin kapağını da kapatıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra da ocağın altını kısıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Mutlaka kısık ateşe alalım. Yavaş yavaş özleşinceye kadar pişsin. Yemeğimiz ocakta 40-45 dakika pişti. Çok güzel özleşinceye kadar bakın kıvamını görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde pişti ve özleşti. Artık ocağın altını kapatıyorum. Ve ocağın altını kapattıktan sonra sadece bir 10 dakika dinlendiriyorum. 10 dakika dinlenmesi yeterli. 10 dakika dinlendikten sonra artık servis yapabiliriz.
Yemeğimizi servis tabağına aldım. Kuşbaşı etli nefis bir asma yapraklı ana yemek hazırladık. Çok lezzetli, Kayseri yöresine ait harika bir yemek. Elimden geldiğince orijinalini bozmadan sizler için hazırlamaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Kusurlarım varsa da affola diyorum. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Evlerinizden huzur, bereket eksik olmasın. Yeni tariflerde, yeni videolarda görüşmek dileğiyle.